Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Ee, yedi sekiz ay önce bir e, üzüm köklendirmesi yapmıştık beraber. O videoyu da şu an e, linkini ekledim. Oradan da bakın. Şimdi sonucuna bakalım. E, aynı anda da sizin için de fikir olsun. E, yeni video e, çekmeme gerek yok. Aynı videonun linkini e, dediğim gibi biraz önce ekledim. O linkten ya da videonun sonunda e, sizin için o videonun e, linkini tekrar koyacağım videonun en sonunda. Şimdi bu e, üzümümüzü arkadaşlar terasa dikecektik. Terasın e, yatağını tam ayarlayamadım. Çünkü yeri değişecek. E, toprak dolumu tam güzel olmadığından dolayı e, aktarmayı gerçekleşmedik. Şimdi ne yapacağız? Bunu aktarmayı gerçekleştiremediğimiz için beş litrelik bir e, bidonu yaptık bunu. beş litrelik bidondan yirmi litrelik e, bir e, şeye, materyale e, şey yapacağız. Aktaracağız ve bununla beraber kökümüze bakalım. Şöyle zaten belli gördüğünüz gibi. Nasıl bir köklenme var. Şuradan yarıyorum arkadaşlar. Daha önce bunun videosunu beraber arkadaşlar beraber yaptık bu işlemi. Yaptığımız işlemi siz de hem aynı anda görmüş olun. Fikriniz olsun ki aynı işlemi yapın. Çok basit. Gelen dalı büküyorsunuz. Büktükten sonra herhangi bir materyalin içine yerleştiriyorsunuz ve burada köklenmeyi gerçekleştiriyorsunuz. Hiçbir işlem yapmanız gerek yok. Ee, yani yeryüzünde <laughs> en kolay köklendirmenin bir tanesi bu. Ne yapıyoruz? Evet. Çıkardık. Gördünüz mü arkadaşlar? altıncı ayın ilk haftası iki bin yirmi üç. iki bin yirmi iki e, sonbaharda yapmıştık bunu biliyorsunuz. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun ambalajını değiştireceğim. Çünkü şu an dikme şansım mümkün, mümkünü yok. Ee, yerim hazır değil. Ambalajını değiştireyim ki köklenme devam etsin. Büyüme devam etsin. Ya da e, dalımız sararmasın. Önümüz yaz. Hala yağmurlar devam etmekle beraber ama önümüz yaz. Ve şimdi burada hususu anlatacağım size tekrar. Nasıl bir gelişim olmuş. Kökü gördünüz. Şimdi arkadaşlar yaklaş hocam. Zaten üzümler olur. Onda sorun yok. Bir dal olduğundan dolayı. Bakın eski anaç e, dal ve yeni köklenen dal. Kalınlığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ip ince kalmış. Köklenen dalımız kalınlamış. Neden? Ee, bu ileriden geliyor. Beslenmesi ona göre. Bu ise hemen köklerden besinini alıyor. Devam ediyor. Ben bunu Şubat, Ocak, Şubat gibi e, kesip tekrar tenekeye koyabilirdim ama vakti geçti. Vakti geçtiğinden dolayı şu an kesim işlemini gerçekleştirmiyorum. Olduğu yere ambalajını genişletiyorum. Bununla beraber ne olmuş olacak? Kökler hiçbir şekilde ilerlemeyi durdurmayacak. Gübre nasıl bir gübre, şey, top, dolum toprağı nasıl bir dolum toprağı? Gübreli arkadaşlar. Keçi gübresi, torf, normal toprak. Bununla bunu yapacağız. Ne olacak? Bizim ağaç adayımız gelişimi durmayacak. Evet. Ee, şimdi köklenmiş olan e, asma dalımızı aktarmamız gereken, nakletmemiz gereken yere nakledemediğimizden dolayı böyle bir işlem yaptık. Kök yapısı daha iyi gelişsin. E, diktiğimiz yerde de daha önce dikilmiş havası yaşatmak için. E, ve size özellikle kökünü göstermek için bu elimle beraber video hazırlamak istedim. Arkadaşlar bu yaptığımız işlemin videosunu şu an ekledim. Oradan bakın, çok kolay bir köklendirme sistemi asmada. İnşallah sizin de e, iyi köklenen e, asmalarınız olur. Videoyla alakalı arkadaşlar ya da başka tarımla alakalı sorularınız olursa hemen videonun altına e, mesaj yazın. E, cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.